Yumurta rengi sorulduğunda neredeyse herkesin bir tercihi vardır. Kimisi kahverengi yumurtayı daha sağlıklı bulurken, kimisi de beyaz yumurtanın daha temiz olduğunu düşünür. Peki, tavuk yumurtalarının farklı renklerde olmasının nedeni nedir? Şimdi gelin, tavuk yumurtalarının renklerinin neden farklı olduğunu yakından inceleyelim. Cevap oldukça basittir. Tavukların cinsine göre yumurtaların rengi değişir. Beyaz kulak memesi olan, beyaz tüylü tavuklar kuluçkaya yattığı zaman ortaya beyaz yumurtalar çıkarken, kırmızı kulak memesine sahip ve kahverengi kırmızı tüylü olan tavukların yumurtası çoğunlukla kahverengi oluyor. Kabuk rengi kalıtsaldır. Yani genelde kahverengi renkli tavuklar kahverengi yumurtlar, beyaz renkli tavuklar ise beyaz yumurtlar. Zira tat ve beslenme değeri açısından kahverengi ve beyaz yumurtalar arasında hiçbir fark yok. Yani sizin için ne kahverengi yumurta daha iyi ne de beyaz yumurta. Eşitler.